Neler oluyor?
Dikkat edin. Bizi neyin beklediğini kim merak ediyordu?
Her taraf ağlarla kaplı ve odanın tabanı görünmüyor. Sanırım bu oyunda ayaklarımız yere basmayacak.
Size acele etmeyin demedim mi? Yeşil Oda'nın harita oyunu olduğunu ve bu kapının boşluğa açıldığını bilmiyor musunuz?
Hep bu cıvışık yüzünden patron. Kapıdan kim önce geçecek diye yarışmak istedi.
E sen de kabul ettin ama.
Tamam, susun artık. Birazdan harita oyunu başlayacak. Burası altıncı oda. O haritayı alamazsak kalan yüz küsür oda içinde dolanır dururuz. Çünkü buradan çıktıktan sonra oyun kombinasyonlarını sistem rastgele seçiyor. Beni iyice anladınız mı? O haritayı istiyorum.
Demek harita ha?
E?
Hay aksi.
Aa, Z takımı. Develi odayı nasıl geçtiniz? Biz deveyi korkutup sıçratmak zorunda kaldık.
Yeşil Oda'ya ve harita oyununa hoş geldiniz. Buradan sonra size lazım doğru rota. Doğru rota için şarttır o harita. Sakın düşmeyin aşağı ama düşmemek için değil, çıkmak için tutunun halatlara.
Hadi arkadaşlar.
Davranın. Haritayı onlardan önce almalıyız.